Harlequin mi kazanacak, Super Girl mi kazanacak?
Evet.
Evet, tuvalet kağıtlarıyla oyuncak bebekleri çekme challenge. Başlıyor muyuz?
Evet.
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3. Yavaş yavaş çekin. Düşüren kaybeder. Düştü.
Ya.
Aa, dur dur. Devam ediyorsun.
Belki benimkisi düşecek.
Devam. İpek, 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 İpek. Hayır.
Hayır.
Devam et, devam et. Koyuyorum ben, elimden koyuyorum. O düşürdü. Kim kazanırsa. Kiminki düşerse onu koyacağım. Kiminki düşerse onu.
Hemen.
Bir saniye dur dur. Dur bir dakika. Ben bir daha yerleştirdim. Eğer düşürürseniz son oluyor.
Bu son.
Evet. Düşüren kaybediyor.
Hayır, oturuyorum. Benim oturmak.
Bunlar birazcık zor duruyorlar ayakta. Onların yerine belki başka bir oyuncak koyarız. Başka bir şey koyarız.
Evet.
Yavaş yavaş çek. İyi gidiyorsun.
Çok yavaş peki.
İyi gidiyorsun.
Çok.
İyi, evet. Yavaş yavaş çekersen olur bu iş. İkiniz de iyi gidiyorsunuz. Bakın.
Ben gidiyorum.
Hızlı çektiniz demin, olmadı. Bakın. Yavaş yavaş çekin. Evet. Harika. Çok iyi gidiyorsunuz. Çok güzel.
İpek beni geçiyorsun.
Evet. Yavaş yavaş. Çok güzel. Konsantresiniz.
Aa, gidiyor gidiyor gidiyor.
Harikasınız.
Ah.
Evet. iyi gidiyorsunuz.
Acaba kim kazanacak?
Bakın düşmüyor. İpek. İpek, İpek, İpek yapma.
Ah, ah, gidiyor.
İpek yapma. İpek yapma. İpek yapma. Çok heyecanlı.
Benim gidiyor.
Yavaş çeksen İpek.
Ay düşüyordu.
Bak düşüren kaybeder. Çok heyecanlı. İpek yavaş çek.
Ay gidiyor.
Burada hızlı çekmek önemli değil.
Yavaş çek.
Düşürmemek önemli. Ve düşürmeden yaklaştırmak önemli. Düşürmeden kim çekerse o kazanır. İpek, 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 İpek.
Hayır, hayır, bir daha koyacağım. Hayır.
İpek kazandı.
Nasıl ya?
İpek kazanmadı, yanlış söyledim. Melis kazandı.
İstemiyorum. Tamam.
Şimdi başka bir şey koyuyoruz, gel.
Hayır. Evet.
Şimdi bunun yerine başka bir şey koyuyoruz, ağlama.
Evet. Ağlama İpek.
İpek, onun yerine başka bir şey koyuyoruz. Ne koyalım?
Daha iki tane. Ne koyalım?
Efendim iki etap daha yaparız. Evet, aynen öyle. Şimdi Lego'dan da kuleler koyduk.
Evet.
İkinci etap başlıyoruz. 1, 2, 3.
2, 3. Diğerini ben kazanmıştım. Bakalım onu kim kazanacak.
Bunu kim kazanacak? Bu sanki daha basit gibi geldi bana. Daha kolay gibi geldi bana. Öyle mi İpek?
Ben vallahi hızlı bir şekilde çektim bunu.
Evet.
Ay düşmez inşallah.
Geliyor. Geliyor. Kiminki geliyor?
Bakalım kim kazanacak?
Kiminki geliyor? İpek sanki bunu hızlı çekebilirsin İpek. Bana öyle geliyor. Bunu hızlı çekersen belki bir şey olmaz. Devrilmez belki. Hızlanabilirsin İpek. <laughs> İpek hızlanabilirsin.
İpek.
Kazandım, hayır kazandım.
İpek ağlama. Ben sana hızlan dedim, o yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kim bu sefer kazanır bakalım.
Ah!
Kim kazanır? Kim kazanacak? Kim?
Ah! Berabere bitti bence baba. Hayır ben.
İpek kazandı.
Ya ama hayır.
1-1 oldu. 1-1 oldu. Üçüncü etapta şampiyon belirleniyor. Hadi bakalım.
Tamam.
En zor etaba geldik.
Evet, bu çok zor ya.
Birinciliğin belli olacağı en zor etap. En son etap ve zor etap.
Evet. Evet baba, nasıl ya?
İki tane lol bebek ayakların üstünde çok zor duruyor. Bir dakika, başla demedim İpekçim.
Evet.
Evet. Şimdi 1, 2, 3 çok yavaş çekiyorsunuz. Gerçekten yavaş çekiyorsunuz. Çok zor bir etap. Çok zor bir etap. Ne oldu?
Neyse tamam, bir hak olsun baba ya.
Bir hak daha var. Bir hak daha var.
Tamam.
Tamam.
Ama çok çok.
Çok zor olduğu için yatırdık.
Evet.
Başka türlü durmuyorlardı çünkü. O yüzden tekrardan başlıyoruz.
Evet.
Bu şekilde çekmeye başlayın.
Aa! Ya!
Burada kaldı. İpek. İpek.
Ben kazandım oley!
İpek. Melis kazandı.